Selam millet, ben hasanali Kırdar. Bugün Reynmen Melek'i karaoke'sini yapmışlar. Onu söyleyeceğiz. Reynmen Melek'i ben de çok seviyorum. Yorumlara Reynmen Melek yazan her bir kişiye, bazılarınıza kalp atıp kanalınıza abone olacağım. Reynmen Melek'i çok seviyorum. Hadi başlayalım. Hazır değildim, bir anda oluverdi. Nasıl anlatsam sana içimdeki bu derdi. Olamıyorum ya, hayallerime mani. Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi. Çok güzelsin yani, meleksin bu çocuk gavani. Düştüm gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden. Çok ihtimali ne olur o zaman bu benim halim. Dayanmak çok zor buna, beni de al yanına. Gidin de al yanına. Gidelim bu dünyadan. Beni de al yanına. Gerçeği yok çektiğin dertlerin kalmadı. Razıyım her şeye, beni al ya da öldür. Beni yol, beni boğ, beni soy, benim ol. Deli oldum baksana. Rüyaların ışısının arasında sıkışıp kaldım, inanmadım ah yalanlarına. Bir yerde yollar sonunda diyorlar, hiç uğraşma bir daha olmaz bu saatten sonra. Çok güzelsin yani, meleksin bu çocukları çocuk fani. Düştüm gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden. Çok ihtimali ne olur o zaman bu benim halim. Dayanmak çok zor buna, beni de al yanına. Beni de al yanına. Gidelim bu dünyadan. Beni de al yanına.
Evet arkadaşlar, karaoke'miz bitti. Hem benim kanalıma hem de Karaoke Zamanı kanalına abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz like atmayı, bildirim zilini açmayı kesinlikle unutmayın. Bir de yakında bu akşam ya da yarın akşam Roblox'tan Paintball oyunu gelecek. Bunu kaçırmayın. 3 veya da 4 kişilik süper bir oyun yapacağız. Hadi görüşürüz.